Merhaba çocuklar. Bugünkü sorumuz gene kaldıraçlarla ilgili bir soru. Kanalımızda soru çekim videolarımız mevcut. Konu konu, tekrar amaçlı, öğrenme amaçlı videolarımız var sevgili öğrenciler. Birinci üniteden son üniteye kadar Allah nasip ederse sınava kadar soru videoları paylaşacağım sizler için. Belki de öğrenmediğiniz birkaç bilgiyi buradan öğrenebileceksiniz. İnşallah sizler için faydalı olur. Sevgili çocuklar, bugünkü sorumuz demiştik ki kaldıraç. Günlük hayatta kullandığımız birçok malzeme, birçok araç kaldıraç görevi görmekte sevgili çocuklar. Kerpeten, ceviz kıracağı ve menteşeli kapıdan bahsediyoruz. Şurası kapının kolu, şurada ise kapının menteşeleri var. Yani kapının döndüğü sabit bir noktamız var sevgili çocuklar. Kullanım amacına uygun olarak önce bir, sonra 2 numaralı noktadan gerekli en küçük kuvvetler uygulanıyor diyor. Buna göre bu araçlardan hangilerinde uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki verilen grafik ile gösterilebilir? Bakın, birincide kuvvet uyguladığımızda birincide uyguladığımız kuvvet ikinci konumda uyguladığımız kuvvetten daha fazlaymış. Kerpetende böyle bir durum oluşabilir mi? Burası bizim için kerpetende destek noktasıdır. Ve bu uzaklık bizim için kuvvet koludur. Burası ise yük koludur. Kuvvet kolu uzadıkça uygulayacağım kuvvet azalır. Ama burada bir nolu durumda grafikte daha fazla kuvvet uygulandığını gösteriyor. O yüzden kerpeten bu grafik için uygun bir çizim olmaz sevgili çocuklar. Burada 1 ve 2'nin yerine dikkat etmelisiniz. Gelelim bir diğer örneğimiz ceviz kıracağında. Ceviz kıracağının şu noktası bizim için destek noktasıdır. Buralara kuvvet uyguluyoruz ve burada da yükümüz var sevgili çocuklar. Şu uzaklığımız bizim için yük kolu, şu uzaklığımız ise kuvvet koludur. Biz bir nolu durumdayken kuvvet kolumuz 2 nolu duruma göre daha kısadır. Bir de daha kısa olduğu için daha fazla kuvvet uygularım. 2'de ise kuvvet kolumu büyüttüğümde uygulayacağım kuvvet azalır. O yüzden ceviz kıracağı bu grafiğimiz için uygun bir örnektir. Yani burada verilen 1-2. Bir diğer örneğimizde kapı itilerek kapatılıyor. Menteşeler destek noktasıdır. Kapının ortası yüktür sevgili çocuklar. P. Buraya ise biz kuvvet uygulayarak kapıyı açarız. Kapıyı birincide kuvvet kolumuz şu mesafedir. İkincide ise kuvvet kolumuz burası. İkinci konumda kuvvet kolumuz arttığı için uygulayacağımız kuvvet azalır. Bu da gene grafiğimiz için uygun bir örnek, uygun bir şekil olur. Ceviz kıracağı ve kapı nerede var? Ceviz kıracağı ve menteşeli kapımız. Bu grafikle ilgili doğru bir örnektir sevgili çocuklar. Sizin çözmeniz istediğim soru ise gene kaldıraçlarla ilgili şöyle bir sorumuz var sevgili çocuklar. Görüyorsunuz sorumuzu deneme sınavlarında sorulmuş, LGS'ye uyumlu birebir sorular sevgili çocuklar. Cevabınızı yorumlarda bekliyorum.
Hepinize başarılar diliyorum. Moonlight, Aslıhan, Aysima ve cevapları sıkça veren birkaç öğrencim var. Onları özellikle kutluyorum. Doğru cevaplar veriyorsunuz. İnşallah fen bilgisini ve diğer bütün dersleri fullersiniz. Hepinize başarılar diliyorum sevgili çocuklar.